Alo Sabah?
Mirab? Mirab canım sen misin?
Evet.
Ne oldu Mirab? Nereye kayboldun? Evlenmişsin ama bize haber bile vermedin.
Sabah sana her şeyi anlatacağım. Seni görmek istiyorum. Şu anda Karaçi'deyim.
Tabii ki ben de seni görmek istiyorum.
Tamam, geliyorum o zaman.
Hanımım, şoföre arabayı getirmesini söyleyeyim mi?
Hı. Hayır Selma, ben taksi ayarladım, gidiyorum. Hüda Hafız.
Hüda Hafız.
Royal sen.
Mirab, çık arabadan.
Bu ne böyle? Sizi rahatsız ediyor mu?
Sen kendi işine bak, beni anladın mı? Ve sen Mirab, hemen in ve benimle gel. Hadi çabuk ol.
Baksana siz ne yapıyorsunuz? Hemen hemen polisi arayacağım.
Hayır hayır, gerek yok. Ben onu tanıyorum. Royal, burada ne yapıyorsun?
Seni bekliyorum Mirab.
Neden beni bekliyorsun? Ben Sabah'ı görmek için evine gidiyorum.
Sabah'la daha sonra görüşebilirsin ama şimdi benimle görüşmen gerek.
Royal.
Lütfen Mirab.
Tamam, sorun yok. Bu ne böyle Royal?
Benimle gel.
Böyle olay çıkarmanın ne gereği var?
Benimle gel dedim.
Mirab nereye gitti hiç bilmiyorum. Bize haber bile vermedi.
Ama Murtasım uyandığında ona Mirab'ın gittiğini nasıl söyleyeceğim? Ara onu.
Tamam.
Lütfen telefonumu ver.
Yanında olduğum sürece kimseyle konuşmayacaksın.
Senin neyin var? Bu ne böyle? Telefonumu geri ver.
Sana söyledim.
Sana söylemem gereken çok şey var. Beni dinler misin?
Söyle, ne oldu?
Burada olmaz. Karşılıklı oturup konuşmamız gerek.
Telefonunu açmıyor.
Ah, Enver beni uyarmıştı. Ya şu Rohail'la buluşmaya gittiyse ne olacak? Of.
Selamun aleyküm Vakkas amca.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Mirab'ı çağırır mısınız lütfen? Bugün gitmemiz gerekiyor.
Ama neden oğlum? Daha dün geldiniz. Bugün gidecek misiniz?
Evet, aslında yapacak bazı işlerim var ve Mirab da gitmek istiyor. Bu arada o nerede?
O dışarı çıktı.
Nereye gitti?
Bana söylemedi. Şimdi onu arayacağım.
Bir saniye, ben ararım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Telefonu kapalı. Şoförü arayacağım.
Mirab Hanım şoförle gitmedi. Kendisi taksi tuttu.
Neden taksi?
Sana nereye gittiğini söylemedi mi?
Sabah diye bir kızla konuşuyordu. Onun evine gitmiş olabilir.
Peki şu sabah nerede yaşıyor?
Gelsene Mirab.
Beni buraya neden getirdin? Beni restorana götüreceğini söylemiştin.
Yoksa benden korkuyor musun? Restoranda baş başa kalamazdık.
Baş başa kalıp ne yapacağız? Ben gidiyorum.
Hayır. Böyle gidemezsin. Görmen gerekiyor.
Bırak elimi, gidiyorum.
Hayır. Benimle gel.
Lütfen bırak elimi. Gelmek istemiyorum.
Benimle gel Mirab.
Rohel, sana bırak elimi dedim.
Benimle gel.
Beni nereye götürüyorsun? Rohel.
Bunlar ne böyle?
Bak. Bak Mirab, bak. Çılgınlığımı gör. Aşkımı gör. Sana olan tutkumu gör. Beni arkadaşın olarak görebilirsin. Ama benim için sen hayatımsın. Benim her şeyimsin. Geleceğimsin, şu anımsın. Hepsi sana bağlı Mirab. Mirab, sensiz bu hayat yarım kalmıştı. Ve bugün benim yanımdayken kendimi tamamlanmış hissediyorum. Mirab. Mirab, şu haline bak. Mirab, o evde hayatın tehlikede senin. Kurtulmak zorundasın.
Nasıl kurtulacağım? Ve neden kurtulayım? Bak, ben evliyim. Hiçbir yere gidemem. Ve ne olursa olsun o benim kocam ve zaman geçtikçe aramızdaki bağ güçleniyor.
Hiçbir evlilik sevgisiz olmaz Mirab. Ve Murtasım seni sevmiyor. Onun için sadece namus ve şeref meselesisin sen. Senden boşanmamasının tek nedeni aslında ne kadar zayıf bir adam olduğunu göstermek istememesi. Eğer bunu yapsaydı, herkes onunla dalga geçerdi, ona gülerlerdi. O sana bağlı değil. Seni hiç sevmiyor.
O sadece kendi şerefini ve gururunu düşünüyor. Seni sevmiyor. Lütfen beni dinle. Ve o evden kurtul.
Ben onu bırakamam. Ben bırakmak için ne söyleyeceğim? O evden kurtulmak için ne söyleyeceğim? Neden hala anlamıyorsun?
O anlaşma kağıdı hala sende değil mi?
Evet.
Bu harika. Şimdi sana kocalık yapamadığını ve evlendikten sonra bile ayrı olduğunuzu söyleyeceksin.
Sen ne saçmalıyorsun? Murtasim'in üzerine böyle büyük bir suç atamam. Ayrıca o şartı koyan bendim.
Sana onu suçla demiyorum. Bunu ona söyleyeceksin. Murtasim bunu gururuna yediremeyecek ve seni bırakacak. Sabah neden arayıp duruyor?
Sabah beni bekliyordur. Telefonu aç. Sana telefonu aç dedim.
Alo?
Rohel, Mirab senin yanında mı?
Evet.
Ama benim yanıma gelecekti.
Ama şimdi benim evimde. Benim yanımda.
Senin yanında mı?
Evet. Ve birkaç gün burada kalacak. Onu sana kendim bırakacağım sabah. Ve bir şey daha. Eğer ailesinden biri ya da kocası seni ararsa onlara hiçbir şey söyleme.
Vay, burada bir dakika bile kalmayacağım. Ve senin saçmalıklarını dinlemeyeceğim.
Hayır Mirab. Mirab. Bak, birbirimizi görmeyeli çok uzun zaman oldu.
Burada durup seninle konuşmak istemiyorum. Murtasim bunu öğrenirse çıldırır. Hatta şu an beni arıyordur.
Bırak arasın. Ondan korkmuyorum ve korkmak için bir sebebim yok.
Ben de ondan korkmuyorum. Ben onunla evliyim. O benim kocam.
Mirab, bu tuzaktan kurtul artık. Bu saçma evliliğe daha ne kadar katlanacaksın? Mirab, yorulacaksın. Ve çırpınıp yorulacağına kurtarsana kendini. Bitir şu sahte evliliği.
Bana eski Mirab'ımı geri ver. O Mirab özgürdü. Kendine güveniyordu.
Bu da kim? Birini mi çağırdın?
Hayır. Sen burada bekle, ben bakarım. Buraya neden geldin?
Karım için geldim.
O senin karın değil. Ve olsa bile ondan önce benim arkadaşımdı. Sınıf arkadaşımdı. Sınıf arkadaşı dedim. Hatta aşkım da o benim.
Murtasim, Murtasim bırak onu. Murtasim bırak onu dedim. Bırak.
Seni şimdi öldürebilirim.
Bırak beni.
O benim karım. Ve kıyamet gününe kadar öyle kalacak.
Bırak beni.
Görüşmem bittiyse gidelim mi?
Mirab, bekle.
Ruhel bırak elimi. Sana bırak elimi dedim.
Hayır Mirab. Mirab bekle.
Lütfen bırak elimi, lütfen.
Bırak elimi. Elimi bırak. Bırak elimi. Murtasim. Murtasim gidelim buradan. Hadi gidelim Murtasim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.